سيئاتهم ve kâne zâlike indallahi fevzen azîmâ. Ve yuazzibel münâfikîne vel münâfikâti vel müşrikîne vel müşrikâti zânnîne billahi zannes sev aleyhim dâiretü's sev ve gaziballahi aleyhim ve la aleyhim ve adde lehum cehennem ve sâet masîrâ. Ashabül meymene ve ashabül meş'emâti mâ ashabül meş'eme ve sâbigûne sâbigûn ulâikel mukarrabûn fî cennâtin ne'im sülletun minel evvelin ve galilun minel âhirin alâ sürürün mevzûne müttekiîne aleyha mütegâbilîn yedûfu aleyhim vildânun muhalledûn bi ekvâbin ve âbâriga ve ka'sin min ma'in lâ yusaddaûne anha ve lâ yunsifîn ve fâkihetin mimmâ yetehayyarûn ve lahmin dayrin mimmâ yeştehûn ve hûri ayn keemsâl lu'lu'l me'nûn cezâen bimâ kânû ya'melûn lâ yesme'ûne fîhâ lagven ve lâ te'sîmâ illâ qîlen selâmen selâmâ. Ve ashabil yemîni mâ ashabil yemîn fî sidrin mehdud ve dallin memdud ve zillin memdud ve mâ'in meskûb ve fâkihetin kesîre lâ mevdu'atin ve lâ memnû'ah ve furûşun merfû'ah innâ enşe'nâhunne inşâ fe cealnâhunne ebkâra uruben etrâba li ashabil yemin sülletun minel evvelin ve sülletun minel âhirin ve ashabil şimal mâ ashabil şimal fî semûmin ve hamim ve zillin min yahmim lâ beridin ve lâ kerim innehum kânû kable zâlike mutrafîn ve kânû yusirrûne alel hinzil azîm ve kânû yekûlûne izâ mitnâ ve künnâ turâben ve izâmen enne lemeb'ûsûn eve âbâunel evvelûn. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve lâ tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve lâ tuhammilnâ mâ lâ tâkate lenâ bih. Va'fu annâ veğfir lenâ verhamnâ ente mevlânâ fensurna alel kavmil kâfirin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vedâna anke vizrak ellezî engaza zahrak ve refa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra.
Evet arkadaşlar, şöyle biz hazırlığımıza başladık. Şöyle salatamızı yaptık. Tam kış salatası. İçeride duamız yapılıyor. Şuraya bardaklarımızı, ayranlarımızı hazırladım. Hadi ayranlarınızı bir içer misiniz?
Siz aradan çıkın.
Aynen. <laughs> Şuraya da yaptırdık arkadaşlar. Babam hemen yaptırdı geldi. Peynirli ve etli pidemizi. Şurada tatlılarımız var.
Çorba. Maşallah çorba iyi olmuş. Zerdeçal mı kullandın? Havuç da var herhalde.
Havuç da var.
Ha.
Ondan sonra domates kurusu var.
Ha. İlk defa duydum arkadaşlar domates kurusunu da bak. Şu da
Lezzet veriyor. Sarmaya da attım.
Ha. Sarmamız da böyle. Şuraya çayımızı da koyduk. İçeriye bir çekeyim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şöyle arkadaşlar sarma iyi, hiç bozulmamış. Tadına baktın mı? Bir bak bakalım. <laughs> Şöyle salatalarımızı da doldur. Salata bitti mi?
Salata bitti.
Birazını ayıralım.
Niye?
Hilal geç gelirse
Anca olmaz.
bilmem yetişebilir mi? Ararım ben onu bir daha. <laughs> O da aray aray.
Üstlerine alırsak olmaz.
Birazını ayır verelim ona. Şöyle arkadaşlar bu da gelinimiz.
Ben bakayım. <laughs> Poz vereyim.
Tabii gelin görümce. Tabii kamerayı döndüremiyorum. Döndürebilsem şöyle ikimizi çekeceğim ama döndüremiyorum. Nasıl dönecek bu kamera? Ha şöyle. Yo olmaz. <laughs> Şuradan mı dönecek şu kamera? Hani kız dönmedi ya. Niye dönmez?
Videodayken dönmüyor.
Döndüremedim arkadaşlar da şöyle yapayım bari. Şöyle. İnşallah çekiyordur. <laughs>
Biraz kendine kaydır.
Ne bileyim, şöyle mi olacak?
Hı.
Hı. Şöyle. Kamerayı döndürebilseydim ikimiz çekecektik. Allah'ım kabul etsin. Yasin de okundu, duası yapıldı. Şimdi biz de hazırlık yapıyoruz. Saat kaç ki acaba? Saat yok.
Vallahi saat yok.
Amin. Duası yap.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dur.
Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi rahmetinle dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Kusurlarımızı bağışla. Bizleri doğru yola sevk et.
Amin. Amin.
Ya Rabbi yüce Kur'an bereketi alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa'nın hürmeti bize hak yoldan rızandan ayırma.
Mustafa. Amin.
Ey sonsuz kerem ve merhamet sahibi Allah'ım bizleri affet. Ey cömertlerin en cömerti Allah'ım bizleri dünyada ve ahirette iyilik, esenlik ve güzellik ver.
Amin. Amin.
Allah'ım bizi her türlü dünya belasından ve ahiret azabından koru.
Amin.
Ey merhametlerin en merhametli bütün ümmeti Muhammed'e rahmet et.
Amin.
Allah'ım Kur'an'ı dünyada bize dost, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi yap. Onu bizden şikayetçi yapma.
Amin. Amin.
Kur'an'ı Sırat Köprüsü'nde önümüzü aydınlatacak bir nur. Cennete girmeye bir delile vesile yap. Ey keramet sahibi,
Amin.
Babam gül ayır.
O vardı.
<laughs> Sonra ben çorba göndermemişim de bir çorba getireydiniz demiş ya.
Aa,
<laughs> Çorba içesecekmişmiş yazık.
Allah Allah.
Vay babam vay. <laughs> Orada dursun da.
Da tatlılar da katayım.
Ha.
Bir çorbalar kalsın.
Şunu çocuklar yedi içmediler kız. Şunu.
Benimkiler zaten ayran içmez, ben bildim yani.
Niye Ravza bitirdi? Ahmet içmedi Hamza'yla. Sizinkiler içti bugün tersine.
Allah Allah.
Aç bak. Şöyle de tulumba tatlısı almışlar arkadaşlar. Bir yiyelim hemen. <laughs> Çıtır çıtır çok severim.
Aynen. Ben de çok severim.
Çok güzel şerbetli de. Normalde tatlı olarak sevmem ama tatlıyı. Çeşitlerin sadece tulumba tatlısını severim ve halka tatlısını.
Ama tulumba tatlısı da çok güzel olur canım şimdi.
Burada da pidelerimiz var arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, videomun devamında görüşürüz.
İçelim derin gölleri diye derelim gonca gülleri, Can Muhammed Mustafa'ya derelim gonca gülleri, Can Muhammed Mustafa'ya. Candan seven gelsin ona, gitsin onun deryasına.
Allah göstersin herkese.
Gel selavat getirelim, deryasına girelim. Gel selavat getirelim, gel deryasına girelim. Yanıp yanıp eriyelim, Can Muhammed Mustafa'ya. Yanıp yanıp eriyelim, Can Muhammed Mustafa'ya. Candan seven gelsin ona, girsin onun deryasına. Aşık oldum yana yana, Can Muhammed Mustafa'ya. Aşık oldum yana yana, Can Muhammed Mustafa'ya. Medine'ye tez varayım, Ravzasında yalvarayım. Medine'ye tez varayım, Ravzasında yalvarayım. Sevdiğimi duyurayım, Can Muhammed Mustafa'ya. Sevdiğimi duyurayım, Can Muhammed Mustafa'ya. Candan seven gelsin ona, girsin onun deryasına. Aşık oldum yana yana, Can Muhammed Mustafa'ya. Ala Resulüne selavat.
Evet.
Allah'ım.